Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri kapsamında Mersin İl Kültür ve Turizm Müdürlüğü ve Mersin Üniversitesi Turizm Fakültesi İşbirliği'nde panel düzenlendi. Panel, Mersin Arkeoloji Müzesi'nde gerçekleştirildi.
Daha farklı bir kültür. O yüzden genel olarak gördüğümüz gibi neden böyle? Çünkü soğuk iklim, ada ülkesi ve unsur ve kahve ve kruvasan eşliğinde ya da French toast dediğimiz bir tost. Yine burada.
Panelin açılışında konuşan İl Kültür ve Turizm Müdürü Cengiz Ekici, Türk mutfağının zenginliklerinin tanıtımı için çeşitli organizasyonlar yapıldığını söyledi. Ekici, Türkiye'nin gastronomi alanında çok zengin bir potansiyele sahip olduğunu belirtti.
Ülkemizin tarih sürecinde zengin bir mutfağı ile dün olduğu gibi bugün de bu alanda öncü rolünü devam ettirmektedir. Kadim topraklara sahip olan ülkemiz hemen hemen her bölgesinde kendine özgü yemekleriyle bu bölgeye, bu alana ayrı bir zenginlik katmıştır. Türk mutfağı bu özelliğiyle şüphesiz daha geniş mecralarda tanıtılmalıdır. Bakanlığımızca destek verilen ASIRLIK TARİFLERLE TÜRK MUTFAĞI kitabından da kaynak alan Türk Mutfağı Haftası düzenlenmesi ile ilimizin tanıtımı da daha etkin olacaktır.
Konuşmanın ardından Mersin Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Atasoy'un yöneticiliğini yaptığı panelde Türk mutfağının tarihi hakkında bilgiler verildi. Panelistler de kahvaltı, içecek ve özel gün yemekleri konulu sunum yaptı. Katılımcıların sorularının da yanıtlandığı programda Türk mutfağının önemli lezzetlerinin püf noktaları anlatıldı. Etkinlikte katılımcılara ikramlarda da bulunuldu.